Meroş bak sana ne buldum anneciğim. Çember çevirmek ister misin?
Evet.
<laughs> Çevir bakayım. Hayır, şöyle biraz daha gelsene bu tarafa. Gel bakalım. Elindeki çikolatanı bana ver. Şimdi çevir bakayım.
Nereden buldun?
Bak burada her rengi var. Sen bir çevir, eğer yapabilirsen alalım. Çevir bakayım.
Ama çok iyi. Küçük olması lazım.
Hayır, bu kadar oluyor. Standart bunlar. 1, 2, 3. <laughs> Alalım mı bir tane bundan ya?
Evet, okulda kullanırım.
<laughs> Elin yetişmiyor. Hadi ver bakalım, ver bana. Hangi renk istiyorsun onu alalım.
Pembe.
Tamam, pembesini çıkart bakayım bir tane.
Ama çıkaramıyorum.
Şöyle alayım ben. Bir dakika anneciğim, bir dakika. Şunları kaldırdım. Al bakalım pembesini. Aa, pembesini bağlamışlar anneciğim. Dur.